Çok kısa.
Evet. Evet, buyurun.
Merhabalar diyelim.
Abdü gel bak, ne diyeceğimi sor. Ne diyeceğimi sor.
Hocam merhabalar, Zeynep Hanım merhabalar diyelim.
Merhaba.
Lady D'deyiz. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Öncelikle davetler için teşekkür ederiz. İzleyeceğiz. Sonra da çıkışta beğenilerimizi veya beğenmeme yani şeyimizi, ne denir ona, eleştirilerimizi sunacağız. <laughs> Şaka bir yana tabii ki. Ee, davet etmek çok güzel. Arkadaşlarımız hepsi, tanıdığımız insanlar. İnşallah güzel bir gala bizi bekliyor.
Hocam üçüncü babalık heyecanı. Nasıl bir duygu tekrardan üçüncü defa?
Yani babalık her zaman heyecan verici. Ee, inşallah Allah kısmet ederse Şubat, Mart gibi elimize alacağız, doğacak bebeğimizi. İnşallah da sağlıkla beraber hayata gelir.
Zeynep Hanım siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla
Hem ilk önce filmden başlayalım, daha sonra tekrardan üçüncü çocuğa gelmek isteriz.
Volkan'ın da dediği gibi hepsi arkadaşlarımız zaten çoğu. Ee, çok güzel bir oyuncu kadrosu var. Eminiz ki çok güzel bir film olmuştur. Gişesi bol olsun inşallah. Ee, üçüncü çocukla da alakalı bekliyoruz heyecanla.
Efendim gene kız diye duyduk biz ama doğru mudur değil midir sizden öğrenmek isteriz aslında.
Yani şu an daha belli değil. Allah kısmet ederse belli olduğunda söyleriz. Kız da olursa, erkek de olursa e, sağlıklı olması önemlisi. Yoksa bizim herhangi bir düşüncemiz yok. Önemli olan sağlıklı olması.
Gönlünüzden geçen efendim kız mıdır erkek midir?
Kız olursa cennetin kapısını aralayacaksın diyorlar.
İki kızın tadını tattınız aslında.
Kız olursa.
Evet.
Erkek olursa da inşallah benim gibi bir Türk futboluna bir karakter buluruz herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Aslında efendim bir erkek isteyip tekrardan Türk futboluna kazandırmak mı istiyorsunuz?
Yok hayır. Ben ee, şöyle söyleyeyim. Sağlıklı olması önemli.
Zeynep Hanım siz neler söyleyeceksiniz efendim? Volkan Bey'in açıklamalarına karşılık.
Ben ben kız istiyorum. Ee, her fırsatta da kız istediğimi zaten ben de üç kız.
Zeynep kız istiyor. Benim için o da ama benim için istiyor. Cennetin kapılarını aralayayım diye.
Niye sadece sen mi Cennet?
Yok babalar öyle olur. Dörtte kesinmiş, üçte
Evet. <laughs>
Ben iki ablam olduğu için ve üç kız kardeş olduğumuz için hep zaten en başından beri kız istiyordum. Nasip bakalım.
evet tabii önce sağlıklı olsun. Her çocuk bekleyen için. Cinsiyet önemli değil. Önemli olan sağlıklı dünyaya gelmek.
Aynen öyle.
Efendim dünyaya geldikten sonra tekrardan e, setlere dönüş olacak mı Zeynep Hanım? Bunu da size soralım.
Olabilir. O bakalım yani duruma göre. Bir şey söylemek.
Peki biz çok
Çok teşekkür ederiz.
Kolay
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz
gelsin.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Volkan Hocam, Zeynep Hanım.
Kolay gelsin.